Selamlar, ikinci videodan kutunun son videosu. Destenin büyük bir bölümü buradaymış. Şimdi devam edelim. Bakalım o süper nadirleri falan bulalım. Kutu kâra mı geçti, zarara mı geçti? Onu hep birlikte bakalım. İlk kutuda pek istediğimizi bulamadık açıkçası. Ama bakarsanız bu videoda buluruz. İlk videoda bir nadir bulduk. Değerli demiştim hatırlıyorsanız. Bakın bu normali. O değerlisiydi. Demek bu kartın paraleliymiş. Çünkü şeyi aynı. Rakam aynı. O yüzden böyle kartlar da çıkıyor. Hani mesela bu sıradan kartlar için de geçerli. Bazı sıradan kartların iki tane oluyor. Birisi 1 dolar değerdeyken diğeri 12-13 dolar oluyor. Sıradan kartlar da o kadar abartı. Bir tek Nami'nin ikinci seri mi, üçüncü seride bir kartı vardı. Yaklaşık bir 30 dolar civarıydı ikinci kartı. Nami'nin kartlar genelde çok değerli oluyor. Hayranı çok bu taraflarda. Evet, geldi. Ve Frankly, bu özellikle önemli. Bunu direkt şey alıyorum arkadaşlar. Çünkü bu hem oyunda kullanımı önemli hem de gerçekten bu don kartı, don kart deniliyor. Bu don kartı şeyde çok güzel. Bu 7. seride çok güzel yapmışlar. Daha bir şey çıkmadı adam akıllı, hadi artık. Ama çıkıyorsa da şöyle bir 2800 dolarlık çıksa var ya. Evet. Lider kartlar çok, lider kartı çok geliyor. Benim lider kartı için ekstra bir koleksiyon defterim var. Sadece karışık lider kartlarını koyuyorum. Her serinin lider kartları, pahalıları koymuyorum tabii. Biliyorsunuz destenin sonunda gelen lider kartı neydi? Değerliydi. Bir kere biz bu kanalda buna şahit olduk. En son kart lider kartı ise genelde çok değerli oluyor. Oo, bir SR. Bakalım değerli bir SR mi? Yok arkadaşlar, 5 dolarlık bir SR. Yine değersiz bir kart geldi. Yani değersiz bir SR geldi. SR'leri biliyorsunuz 10 dolar üstü iyidir. 15 dolar üstü çok iyidir. 20 dolar üstü artık harika. 50 dolar da zaten aşırı nadir olduğu için güzel kartlar. Yani kesin kutulamanız gerekiyor. Çünkü şu gösterdiğim şey kutulama değil. Kutulama daha kalın oluyor. Ekstra 70 lira bir kutu o. Plastikten yapılıyor. Sert plastikten. Bunun tanesi 10 liraya geliyor. Diğer poşeti söylemiyorum zaten. Poşeti hepsini kullanıyorum neredeyse.
Yine CP. Hadi şöyle güzel bir kart ver artık bize. Oo, Luffy'nin şu kartı. Bu karta bir bakmak istiyorum. Değersiz kartmış arkadaşlar. İlk sıralamada kartı görmedim. Büyük ihtimal 2 dolarlık, 1 dolarlık bir kart. Ama güzel tabii ki koleksiyon defterine girecek kartlardan. Seri yeni olduğu için, daha dün açılmaya başlandığı için fiyatlar dün girildi sitelerde, satış sitelerinde. O yüzden fiyatlar çok çok net değil. Dediğim gibi bir hafta sonraya oturur. İnsanların elindeki hangi kartlar mevcut, hangi kartlar çok bulundu ona göre oturacak. Mecbur oturacak. Şu an fiyatlar bir tık yüksek olabilir. Yani siz bu videoyu çok sonraları izliyorsanız ya bu fiyatlar doğru değil ya da bu kadar yüksek değil diyebilirsiniz. Ama işte bu daha ilk günü. Bugün halka açılan ilk günü. Bir gün öncesinde de yayıncılar alıp açmaya başladılar. Of, bu da çok güzel. Bakayım bu değerlisi mi değersizi mi? Büyük ihtimal değersizi. Nerede bu kart? Bakın 2 dolarlık bir süper nadir arkadaşlar. O kadar değersiz yani. Ama süper nadir olduğu için haliyle alıyoruz ve şöyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bir önceki kutu tek bir kartla bile büyük kâra geçti ama bu büyük ihtimal zarar olabilir. Çünkü şu ana kadar adam akıllı hiçbir kart çıkmadı. Yani kaç tane kaldı? 5 deste kaldı. Evet, hep bilindik kartlar geliyor. Şöyle. Luffy'nin event kartı severiz. Hadi şöyle güzel bir şey var artık bize. Güzel bir şey var.
Oo, Jinbei'in kartı geldi bakalım. 6 dolarlık bir kart arkadaşlar. Çünkü Jinbei'in başka bir kartı daha var. Bunun paraleli. 20 dolar, bu 6 dolar. Bugün şansımıza hep değersiz serilerin, yani süper nadirlerin değersizleri geliyor. Hani az önceki gibi olsa, diğer kutudaki gibi olsa, son destede hepsini telafi edecek bir kart gelse ben okeyim. Hani şöyle baktığınızda görseniz. Uf, hadi bakalım. Buna güzel bir şey mi? Ama bu gelmemiş miydi zaten? Nerede bu? Evet arkadaşlar, desteği kurtardık. Gördüğünüz gibi bu kart şu an için 39 dolar civarında. Bu kart 39 dolar civarında, düşse düşse 33 dolara düşer. Şu an desteği kurtardık tek bir kart ile. Tek bir kart ile. Evet. Bundan sonra pek bir şey çıkmaz zaten. Sınırına ulaştı. Şöyle. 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 Ve şöyle. Bu kart daha önce de çıktı. Bu da değerli nadirlerden olabilir. Bunlara bakacağım zaten. Durun bir şöyle. Ve son destemizi açtık. Bir heyecanla arkasına baktım az önceki gibi bir lider gelir mi diye, biliyorsunuz kuralımız vardı. Eğer lider kartı son karttaysa değerli oluyordu. Bunu biliyorsunuz zaten. Ve gördüğünüz gibi değersiz bir kart. Buradan da ne kadar topladığımızı şimdi şuraya yazdım. Görüşmek üzere. Bay bay.